Kütahya Hava Er Eğitim Tugayı'nda bedelli askerlik yapacak olanlar bence gitmeden önce bu videodaki bilgilere kulak vermelisiniz. Niye? Çünkü orada askerlik yapmış birisi olarak elimde değerli bilgiler var. Ya bunları sizinle paylaşacağım. Kendime mi saklayacağım? Sizinle paylaşacağım. Umarım bu arada ses çok kötü çıkmıyordur, bilmiyorum nasıl geliyor da şu an. Bakacağız ya. Şimdi tabii ilk olarak gitmeden önce ne almalısınız, ne almamalısınız ondan bahsedeceğim. Fanilya kesinlikle yeşil olmamalı. Siz karacı olarak gitmiyorsunuz, havacı olarak gidiyorsunuz. İkisinin fanilyası çok farklı. Yeşil alırsanız zor durumda kalabilirsiniz çünkü devlet size sadece iki tane veriyor. Çamaşır makinesi yok. Bunları yıkamak için kullanabileceğiniz bir malzeme vesaire yok. Yani tedbirli gitmek zorundasınız. Zor durumda kalırsınız yoksa. Boxer rengi önemli değil. İstediğiniz renkte boxer giyebilirsiniz. Ama çoraplar siyah olmalı. Bakın yeşil demiyorum, siyah olmalı. Tek tip olacak. Askerde tek tip. Kış aylarına gidecekseniz özellikle Şubat ayında çok keskin bir soğuk var. Aman dikkat edin. Hasta olabilirsiniz. Bakın benim sesim pek güzel gelmiyor, sağlıklı gelmiyor. Çünkü ben her ne kadar dikkat etsem de hasta oldum. Kış aylarında bere, boyunluk ve eldiven taktırıyorlar. Soğuktan hasta olmayın diye. E, kep çok az takacaksınız. Sonlara doğru takacaksınız. O da tören için. Zaten kış aylarına giderseniz töreni de kapalı alanda yaparsınız. Yine çok fazla üşümezsiniz. Bunları içeriden de alabilirsiniz. İşte beredir, boyunluktur, ne bileyim e, beredir. Bunları içeriden alabilirsiniz. Eldivendir. Bunları içeriden alabilirsiniz. Askeri malzeme satan yerler var. Bölüğünüze yakın olacaktır bunlar. Ama başta kimse de olmadığı için epey sıra beklemek zorunda kalabilirsiniz. Gitmeden önce sade süs içermeyen düz siyah bere, boyunluk ve eldiven alırsanız rahat edersiniz. Sıradan kurtulabilirsiniz. Devlet size ayrıca bir tane tıraş köpüğü, iki üç tane tıraş bıçağı, bir tane eşofman takımı, birer adet yüz ve banyo havlusu, bir sabun, bir şampuan sağlıyor. Gitmeden önce yanınıza tıraş bıçağı almanızı öneririm. Çünkü yüzünüz önemli. Her tıraş bıçağını kullanamazsınız. Kaliteli bir şeyler kullanmalısınız. Çünkü hani kan içinde kalmasını istemiyorsanız böyle yapın. Marka ismi vermeyeceğim ama siz en iyisini bilirsiniz diye düşünüyorum. Peki telefon olarak ne götürmeli? Tuşlu telefon götürmelisiniz ama hiçbir şekilde akıllı olmaması gerekiyor. Ses kaydı yapamamalı, fotoğraf çekememeli, internete erişememeli. E, girişte zaten kontrol ediyorlar. Uygun değilse sizi geri çeviriyorlar. Telefonla girebilirsiniz. Gerisinde sorun olmayacaktır. Gelelim ilk güne. İlk gün kayıtlarla geçiyor, giriş işlemleriyle geçiyor. Yani sürekli sıra bekliyorsunuz. Normalde sizi otobüsle bölüğünüze kadar bırakıyorlar bu kamuflajları aldıktan sonra. Ama biz sıra yüzünden geç saatte kaldığımızdan mıdır bilmiyorum. Bizi bölüğe kadar bir elimizde kamuflaj, bir elimizde dışarıdan getirdiğimiz valiz yürüttüler. Nasıl bir deneyimdi? Şöyle söyleyeyim, o an anlatılmaz yaşanır. Bölüğünüze geldikten sonra eğer yemek saati ise sizi yemekhaneye götürüyorlar. Buranın muhtemelen en sevdiğim yanlarından birisi bu. Yemekler asla atlanmıyor. Yani bizi bir ara yemekhaneye vermişlerdi. Uzun dönem askerlerin geldiği güne denk geldi o da. Saat sekiz dokuz falan daha hala asker geliyordu ve yemek veriyorduk.
Yemek kalmadığı için, hani günlük olarak verilen yemekler kalmadığı için konserve verdik. Yanına bir de içecek verildi onlara. Ama yine de iyi yani, askeri düşünüyorlar, anladın mı? Aç kalmıyor asker. Kütahya'da koğuşlar on kişilik, yani on kişi kalıyorsunuz. Kalabalık olanlar genelde bunlar az kişi kalıyor, rahatlar falan diyor da öyle değil işte o. Az kişi kalıyorsunuz ama koğuşlar da oldukça küçük. Yani sadece nefesinizle bile oda ısınabiliyor. Böyle bir durum söz konusu. Zaten dolaplar da sığmıyor o kaldığınız yere. Ha, bir de dolaplar öyle beklediğiniz gibi büyük değil ha. Tipik bir askeri dolabı ortadan ikiye ayırdığınızı varsayın. İşte bunun bir parçası sizin, bir parçası da badinizin oluyor. Örneğin sizin yatak numarası bir, badinizin iki olsun. Sizinki üstteki parça, badinizin iki alttaki parça oluyor. O yüzden çok fazla eşya getirmeyin. Yarısından çoğunu valizinize geri koyarsınız ve verirsiniz valizhaneye. İşe yarayan şeyler koyun bence. Dolaplar sadece kamuflajla bile dolabiliyor. Tesadüf mü bilmiyorum bu arada dokuz ve on numaranın dolabı tamdı. Yani ortadan ikiye bölünmemiş. Tamamen onlara ait büyük bir dolap. Eğer dokuz ve on numaralı yatak size denk gelirse ne ala, şanslısınız. İçtimalardan bahsedeyim. Eğer geç yatıyorsanız gitmeden önce erken uyumaya başlayın. Çünkü genellikle beş beş buçuk civarı kalkıyorsunuz. Ya benim bölükte böyleydi en azından. İlerleyen günlerde beş kırk, beş kırk beş gibi saatlerde kalkmaya başladık. Hafta sonları daha geç kalkıyorduk. Yani yine altı civar falan kalkıyorduk. Bir ara sanırım altı buçukta kalktık hafta sonu. Hafta sonu öyle çok geç saatte kalkmıyorduk. Yani birazcık, sadece bir tık daha geç kalkıyorduk. Kalk içtiması hiç öyle altıyı geçmedi genel olarak. Yemek içtiması, öğle yemeği içtiması genellikle on bir kırk beş civarı oluyor. Akşam da beş kırk beş, on yedi kırk beş gibi oluyor. Ya belli yani saatler aşağı yukarı. Zaten siz de ilerleyen zamanlarda ne zaman öğle yemeği, ne zaman akşam yemeği yiyeceksiniz. Bunları hemen anlayacaksınız zaten iki üç gün içinde. Eğitimler genellikle dokuz gibi başlıyor. Bazen komutanlara da bağlı olarak sekiz buçuk gibi başladığı da oluyordu. Nadiren. Eğitim dediysem öyle abartı şeyler gelmesin aklınıza bu arada. Beden eğitim dersinde sağa dön, sola dön, tek kol aralık, dirsek temas aralığı falan var ya. İşte onları göreceksiniz burada da. Basit aslında, hani hiçbir şey yok. Genel olarak zaten çok komutu. Arada sırada rahat otur komutunu duyacaksınız. Komutan anlatacak, siz dinleyeceksiniz. Bundan ibaret genel olarak. Gelelim eğlence kısmına. Kütahya'da PlayStation var. Akşam yemekten sonra eğer özel bir durumda yoksa gidip oynayabilirsiniz. Ama erken gitmenizi öneririm çünkü her şeyde olduğu gibi bunda da sıra var. PlayStation kafeler gibi düşünün bunu. Erken giden yeri kapar. Hafta sonu eğitim var mı? Genellikle yok ama sizi konferansa götürüyorlar. Bu bazı yerlerde hafta içine denk geliyor ama bizde hep hafta sonu götürdüler. Yani hafta sonları genel olarak bir ya da iki gün boş kalmışımdır. Yani bomboş bir şekilde kafamı dinleyebildim. Bu arada hafta sonu genellikle sivil takılırsınız normalde ama burada öyle bir şey yok. Kamuflaj giymek zorunlu. Eğitim yoksa koğuşunuzda dinlenebilirsiniz ama içtima olursa kamuflajla çıkmak zorundasınız. Gelelim nöbet olayına.
Ben sadece bir kere nöbet tuttum. O da kat nöbetiydi. Sizi kesinlikle kule nöbetine zaten göndermiyorlar. Kat nöbeti herhangi bir saat olabilir. Gece saatleri ise iki saat, bana gündüz denk gelmişti. on iki üç nöbeti. Nöbette ne yapıyoruz derseniz aslında hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gündüzleri zaten hareketlilik oluyor. Geceleri işte biri kalkar düşer bir yerini kırar falan, o zaman komutana haber veriyorsunuz. Göreviniz bu. Bunun dışında komutan falan çağırırsa ki çağırmaz ama çağırırsan yanına gidersiniz. İşte ne olmuş, size bir şeyler verir. Bir emir falan verir belki, bilmiyorum. Okulda tutulan kat nöbetleri gibi düşünebilirsiniz. Hiçbir şey yok. Gelelim genel önerilere. Kış aylarına gidecekler kesinlikle içlik, pastil almalı. Pastil kaliteli olsun ve bir kutuyla yetinmeyin. Yaz aylarına gidecek olanlar pudra, pişik kremi ve benzeri şeyler alabilir. Ayrıca bol şeyler giydiğinizden emin olun. Askere giderken spor ayakkabı, terlik, kulak çubuğu gibi şeyler almanızda fayda var. Peki Kütahya'da kışın mı yoksa yazın mı askerlik yapılmalı? Bana kalırsa ikisinin de belirli dezavantajları var. Kışın giderseniz hastalık falan olabilir. Çünkü inanılmaz bir soğuk var. Yazın giderseniz sürekli terlersiniz ve üzerinizde kuruyabilir ki bu da yine hastalığa sebebiyet verebilir. Yani Kütahya'da askerlik için gidecek olanlar, bunun mükemmel bir zamanı yok. Ne zaman giderseniz gidin belirli dezavantajlarla karşılaşabilirsiniz. Ama ben özellikle Şubat ayını atlamanızı öneririm. Şubat ayı gerçekten çok soğuk geçiyor. Mart ayı biraz daha iyi geçebilir. Nisan ayı bence idealdir. Daha rahat edersiniz. Hani yapabiliyorsanız Nisan ayında gidin. Nisan ayını erteleyin. Onun dışında yani mükemmel bir zaman yok. Zaten komutanlar öyle çok soğukta falan eğitim falan yaptırmıyor. Size direkt e, bölüğünüzü alıyor. Koğuşlarınıza gidiyorsunuz. Sıcakta kalıyorsunuz zaten öyle hani kendinize biraz da dikkat ederseniz hastalanmazsınız. Merak ettiğiniz sorular falan varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Her sorunuzu cevaplayacak bilgim var. Diğer bölükler gibi yatmadım. Bilgim var. Görüşürüz.